Belki de dilinden bu şarkı düşmez Dilin söylese de gönlün hissetmez Bilsen bile benim için fark etmez Bir tek dileğim var mutlu ol yeter Belki de dilinden bu şarkı düşmez Dilin söylese de gönlün hissetmez Bilsen bile benim için fark etmez Bir tek dileğim var mutlu ol yeter bunu sana yazdığımı bilmezsin Bir yabancı şarkı gibi dinlersin Benim için önce tanrım sonra sensin Bir tek dileğim var mutlu ol yeter bunu sana yazdığımı bilmezsin Bir yabancı şarkı gibi dinlersin Benim için önce tanrım sonra sensin Bir tek dileğim var mutlu ol yeter Kimse dolduramaz inan yerini bu şarkı da aşkımızın yeminini hiç düşünme mecnun muyum delimi bir tek dileğim var mutlu ol yeter kimse dolduramaz inan yerini bu şarkıda aşkımızın yemini Hiç düşünme mecnun muyum deli mi? Bir tek dileğim var mutlu ol yeter Bu şarkımda aşkımı anlattım sana Duymazsan sevgilim üzülmem buna Alıştım yıllardır ben yokluğuna bir tek dileğim var mutlu ol yeter bu şarkımda aşkımı anlattım sana duymazsan sevgilim üzülmem buna alıştım yıllardır ben yokluğuna bir tek dileğim var mutlu ol yeter